Evet arkadaşlar, bugün Oregon'dayız. Oregon için Amerika'nın İskandinavyası diyorlar. Çok yeşil bir yer. Oregon'un plakasının üzerinde de ağaç resmi var. O kadar yeşil ki. Buranın simgesi olan bir şelale var. Oraya gidiyorum ama şelalenin etrafında park edecek bir yer bulamadığım için 2 kilometre uzakta bir yerde park ettim. Şu an şelaleye doğru ilerliyorum. Yol üzerinde bir sürü ağaçlarla kaplı yollar, göller ve benzeri bir sürü doğal güzellik gördüm. Bir de şelaleyi görmek istedim. 2 kilometre yürüdükten sonra nihayetinde vardım. Bilet almama gerek yokmuş. Giriş bedavaymış. Gerçekten şaşırttı beni. Burada da bir pano var. İşte buradakinde yürüyüş güzergahı falan gösteriliyor. Ben böyle yürüyeceğim. Herkesin gittiği gibi. Nereye çıkar bakalım. Şelalenin ucu görünmeye başladı bile. Bu şelaleyi Amerika'nın turizm sayfalarında bayağı bir görüyordum. Bayağı bir meşhur bir şelale. Yani Niagara kadar olmasa da çok bilinen bir şelale. Yaklaştıkça hava çok serinleşmeye başladı. Ve geldim.
Bugün cumartesi olduğu için biraz daha kalabalık. Evet.
Do it quick and then.